Merhabalar kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, inşallah keyiflisinizdir, neşelisinizdir. Yine ben mutfaktan açılışı yaptım. Çünkü misafirim var. Bakın hazırlık yapıyorum. Çıkardım malzemelerimi. Ocağa da kocaman bir kıyma koydum. Bafra pidesi yaptıracağım. Arkadaşlar içinin kıymasını ben hazırlayacağım. Birazcık sessiz konuşuyorum çünkü misafirlerim uyuyorlar şu an. Görümcem geldi, eniştemiz geldi. Balıkesir'den geldiler. İşte yemeğimizi yedik. Çorba yapmıştım. Tarhana çorbası. Patlıcan, biber, patates böyle kızarttım. Kıymalı bir yemek yapmıştım. Sonra sebzeli bulgur pilavı yapmıştım. İşte salata, karpuz, öyle bir yedik. Şimdi onlar istirahate geçtiler. Ben de bir sonraki yemeğimizi hazırlamaya başladım. Biber dolması yapacağım. Taze fasulye pişireceğim. Sonrasında kıymayı da kavurmaya başladım. Kıyma kavuruyorum. Bafra pidesi yapacağım dediğim gibi. Onu yani iç şeyini hazırlıyorum şimdi. İç malzemesini hazırlayacağım.
Kendin mi yapacaksın?
Kıymasını kavuruyorum.
Ha, ben de hamurunu da kendim yapacağım sandım.
İç malzemesini hazırlıyorum. Fırına göndereceğim pişirilmesi için. Böyle hummalı bir çalışmanın içindeyim. Misafirimiz geldi uzun zamandan sonra dediğim gibi. Artık dedim hani vlog başlatayım çünkü onu çekme bunu çekme, hani bir koşturmaca bir telaş, artık olduğu kadar çekerim dedim. Hani kısa da olsa merakta bırakmayayım sizi çünkü merak eden, severek izleyen arkadaşlarım var, sağ olsunlar, Allah razı olsun. Hemen işte başladım arkadaşlar. Dolmamın içini yapıyorum şimdi. Kıymayı da bir taraftan kavuruyorum. Kıymayı bir güzel kavuracağım. Sonrasında üzerine bol soğan, yani 1 kilo kıymaya 1 kilo soğan kullanıyorsun. Bol soğanı doğrayacağım, böyle küçük küçük doğrayacağım. Kavrulmuş kıymanın üzerine atacağım. Kıymanın altını kapatacağım. Baharatını ekleyeceğim ve harmanlayacağım, karıştıracağım. Bu kadar. Soğuduğu zaman da kasaba değil fırına göndereceğim pide olması için. O arada bir de kek çırpacağım. Şöyle çayın yanına da güzel şöyle Hindistan cevizli limonlu bir kek yapıyorum ben. O da çok güzel oluyor. Onu da yapacağım. Daha fazla çene yapmadan icraata geçmem lazım. Hemen şöyle biberimi falan bir doldurayım. Kıymamı da hazırlayayım. Böyle pidenin içini de hazırlayayım. Ay sesim geliyordur inşallah. Çünkü yüksek sesle konuşmuyorum. Hani yatırdım misafirlerimi diye. O yüzden hemen şimdi devam edeyim. Hazırlıklarımı yapayım arkadaşlar. Öyle işte, mutluyum. Uzun zamandan sonra misafirim geldi. Böyle misafir koşturmacasını da severim ben. Beni yakından tanıyan arkadaşlarım bilir. Misafir koşturmacasını severim. Hemen şöyle işimi gücümü halledeyim onlar istirahat ederken. Sonrasında ben de işimi bitirmiş olurum. Kalktıkları zaman çayımızı, çorbamızı, kahvemizi içeriz. Bir kahve içtik. İkinciyi de içeriz. Artık çayımızı falan içeriz. Hemen şimdi hazırlıklarıma devam edeyim arkadaşlar. Kıymam kavrulmaya başladı. Size göstereyim onu da. Soğanını da işte şey yapacağım. Bolca böyle doğrayacağım. Beraber yapacağız yani.
Kıymayı bu şekilde kavuracağım arkadaşlar. Kavrulacak. Sonrasında üzerine bolca soğanını ekleyeceğim ama kıymanın altını kapattıktan sonra. Şimdi bir güzel kıymamız kavrulsun bakalım. Ben de yemeğimi yapayım. Sebzeli bulgur pilavım var birazcık. Yemeğim az kaldı. Ondan sonra çorbam da var. Artık eklemeler yaparım yanına. Hemen şöyle bir güzel kavrulsun. Kıymamız kavruldu arkadaşlar. Böyle tane tane oldu. Olmayanları da ben şöyle hallediyorum. Soğanımı da doğradım. Bakın. Döküyorum. Bafra pidesi yapıyoruz. Şöyle alalım içinden. Altını kapattım arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu ekliyorum. Şöyle tuzumu ekliyorum. Altını kapatıyoruz çünkü soğanın su vermesini istemiyoruz. Soğan sulanmasın diye. Şöyle karabiberini de ekleyelim. Pul biber de ekleyebiliriz birazcık. Şimdi bunu böyle karıştıracağım. Balkona götüreceğim ve soğumasını bekleyeceğim. Soğuduğu zaman da doğru fırına. Bu şekilde. Evde kendimiz de yapabiliriz ama vallahi bu sıcakta hamurla uğraşmak çok kolay değil. İşte gördüğünüz gibi içimiz hazır arkadaşlar. Tuzunu ekledim, biberini ekledim, karabiberini. Başka da hiçbir şey koymuyoruz. Birazcık da tereyağı göndereceğiz tabii şeye. Ekmek fırınına ya da pide fırınına tereyağı da gönderiyoruz ya da kendileri de kullanabiliyorlar. Ellerinde olandan ona göre fiyat çıkarıyorlar. Evet. Bakın hiç soğanın suyu falan çıkmadı. Şimdi böyle balkona götüreceğim ve karıştıra karıştıra soğumasını sağlayacağım. Arkadaşlar yemeklerim pişmeye başladı. Burada taze fasulyem var. Arkaya da şeyi aldım, bulgur pilavını aldım. Çünkü biber dolmasını pilav tenceremde pişirmek istedim. Ancak bu alacaktı çünkü boyut olarak. Azıcık da altını açayım. Sonra burada da kek yapmaya başladım.
Kalıbımı da çıkardım. Kalıbıma bir güzel böyle yağladıktan sonra susam serpeceğim arkadaşlar. Susamlayacağım. Ondan sonra hamurumu dökeceğim. Bildiğiniz klasik kek yapıyorum ama içine birazcık Hindistan cevizi karıştıracağım. Bu da az kalmış evde, artık fazla olsaydı daha fazla koyacaktım ama birazcık Hindistan cevizi karıştıracağım. Bir tane limonun da kabuğunu rendeleyeceğim. Çok lezzetli oluyor. Bol da susam dökeceğim şöyle etrafına, yani kalıbın içine. Ters çevirdiğimiz zaman susamlı bir kek olmuş olacak. Yemeklerim de işte böyle pişsin arkadaşlar. İnanın hani keki falan pişirirken video çekecek şeyim yok. Zamanım yok. O yüzden yine kısa da olsa çekeyim dedim böyle. Burada da tarhana çorbam var. Sonra bulgur pilavım var işte. Yemeklerim bu şekilde. Kekim var. Bir de şeyi göstereyim size. Pideyi göstereyim. Pidemin içini de bu şekilde hazırladım. Tereyağını da koydum. Çünkü fırından çıkardıktan sonra tereyağı sürüyorlar kenarlarına. İçimiz de bu şekilde hazır. Ali Beyciğimi bekliyorum şimdi. O gelecek. Pide fırınına verecek işte. Buzdolabına koyduk böyle şey olmasın diye, erimesin çok fazla diye. Bu da hazır. Ondan sonra bir tart kek mi yapsam acaba dedim. Şöyle meyveli sosum vardı evde. Tart kek mi yapsam acaba dedim. Sade bir kek yapıp üzerine bunu dökerim diye düşündüm ama sonradan vazgeçtim. Normal böyle susamlı kek yapayım dedim. Limonlu, Hindistan cevizli. Bende durumlar böyle işte arkadaşlar. Bunu hemen şimdi buzdolabına tekrar geri atayım. Sonra kekimi çırpmaya devam edeyim. Yağımı ve sütümü ayarladım arkadaşlar. Şimdi bunları da bir güzel dökelim kekimize. Sonrasında çırpmaya devam edelim. Evet. Sütümüzü de dökelim. Köy sütü.
Ben çırpabilir miyim?
Olur. Hadi geç bakalım, çırp Cansucuğum. Çırp çırp. Limon kabuğu rendemi ekledim. Unumu, kabartma tozumu ve vanilinimi de ekledim arkadaşlar. Şimdi bununla da bir güzel çırpacağım. Hindistan cevizini de ekleyelim. Durun sizle ekleyelim onu da. Şöyle ağzını açalım. Şöyle dökelim. Dökelim şöyle. Tamam. Hindistan cevizimizi de döktük. Şimdi bir güzel çırpalım.
Margarinimi yağladım ama biraz bolca yağlamış olabilirim. Şöyle susamımı döküyorum. Bakın döktüm. Her yerine gezdireceğim. Böyle. Her yerini susamlayacağım. Tek elle zor oluyor. Şimdi bırakayım susamlayayım. Kekimizi döküyoruz arkadaşlar. Her yerine susam döktüm. Susamla kapladım. Şimdi bunu da hemen fırına atacağım. Yemeklerim de pişti. Dolmam daha pişmedi ama pişer. Kek pişene kadar valla çok sıcak. <laughs> Ocağın başında yandım, piştim. Gerçekten çok sıcak. Güneş ön tarafa vurmaya başladı çünkü. Ama olsun. Seviyorum ben koşturmacayı. Evet, şimdi kekimiz bakın böyle susamları her yerinde. Hemen fırına atalım. Bir güzel pişsin. Arkadaşlar Ali Beyciğim pideleri getirdi. Göndermiştim ya içi. Pidemiz bu şekilde. Diyorum ki hani taze fasulye var, biber dolması var diyorum. Onu siz yersiniz diyor eniştem. <laughs> Dedim o zaman sandıkla beraber getiriyorum dedim. Pideleri sandıkla beraber getiriyorum dedim. Kekimizi de pişirdik. Kekimi de göstereyim size arkadaşlar.
Bey vardı. Altınoluk'tan gittiniz.
Şöyle.
Geldik ama üç günlük yatıracağız.
Kekimiz de pişti.
Bir günümüz yarım oldu gibi konuştunuz.
Böyle. Masamızı açıyoruz şimdi de.
Ne olur?
Yemeğimizi yiyelim. Pideleri de şimdi şeye alacağım. Tabaklara alacağım. Tabii sandıkla beraber koymayacağım. Fasulyemizi falan da göstereyim size. Biber dolmam pişti. Bu şekilde. Taze fasulyemiz de böyle. Şimdi ben masamı bir güzel hazırlayayım bakalım. Arkadaşlar misafirlerimiz eniştem, ablam, şöyle göstereyim. Eşimin ablası, benim de ablam tabii, görümcem. <laughs> Balıkesir'den geldiler. Masamızı hazırladık bu şekilde. Elif'cim de bizde. Caner'cim yiyor. Böyle işte. Şimdi güzel bir şekilde karnımızı doyuralım bakalım. Bafra pidesiyle devam edelim. Arkadaşlar kızlar bize kahve yapıyorlar. Cansucuğum kahveleri yaptı. Elif'cim de keki kesiyor. Elif'cim de kekimizi kesti.
Tablo mu?
Tabloyu diyor hala.
Ben teşekkür ederim hala.
Evet, dondurucudan da şöyle portakal çıkardık.
Elif'ciğim de kekimizi kesti.
Ne güzel kabarmış.
Bakalım tadı nasıl olmuş.
Güzel güzel.
İnşallah güzeldir. Burada sohbet muhabbet tabi.
Batik gibi yapmış.
Tekrardan hoş geldiniz.
Eline sağlık Cansu.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Cansu.
Eline sağlık pideler için çok güzel iç hazırlamışsın. Çok güzel olmuş.
Afiyet şifa olsun. Her zaman buyurun gelin. Her zaman bekleriz.
Elinize sağlık.
Cansucuğumun çektiği tabloyu ablam merak etti.
20 sene var o.
Benim annemin ortanca çiçekleri, vazosu. Gerçek bir fotoğraf yani. Cansucuğum çekmişti. Biz de kanvas tablo haline getirdik böyle.
Bunu yapmışlar daha büyük ya.
Biraz ışık yansıması vuruyor ama tabii ki daha da güzel olacak, netleşecek yani.
Evet.
Hatta adam bunu şey yapamamıştı.
Efekt falan vermişti Cansucuğum böyle işte. Bir yaptırdık.
Daha büyük mü?
Düzgün olmamıştı. Şöyle eğri falan duruyordu.
Adam dükkanda asmış bunu.
Sonra tekrardan yaptırdık.
Su servisi.
Kızlar da kahvelerimizi.
Kahvelerimizi içme zamanı gelmiş kızlar kahveleri.
Balkonda mı içeceğiz?
Su servisi.
Güneş de batıyor, gelebilirsin. Güneş güzel bir farklı şeyler ama kekler yaptılar.
Balkonda. Balkonda.
Gerçekten Amerika'dan şeyler geldi. Fincanları da çeksin.
Çekti onları, çekti.
Hı.
Emir temiz.
Ay kızlar pek güzel ya kahvelerin şeylerini.
Sigara masanın üstündeydi.
Şey köpürtü köpürtü yapmışlar.
Çikolatamız mı yok?
Çikolatamız yok.
Sıcakta çikolataya gerek yok yani.
Kekimiz var,
Kekimiz var ama.
Onlar sevdiler yeter, keki var.
kekimiz var.
Ben buraya atayım kendime de biraz.
Dur dur. Arası var.
Kızım sofradan kalktık.
Afiyet, şifa olsun bakalım. Biz görümcemleri uğurladık. Sonrasında onların peşinden memlekete geldik arkadaşlar. Köyümdeyim, annemdeyim. Görümcemlerle vedalaşırken video çekmeyi unutmuşum. Öyle kargaşadan işte. Unutmuşum. Çok da böyle keyifli oturduk, sohbet ettik falan. Öyle uğurladık, uğurladıktan sonra aklıma geldi. O yüzden şimdi köyden o videomun bitişini yapacağım ve yeni videolarımın başlangıcını başlatacağım. Annemin mor salkım çiçeğini göstereyim size. Bu şekilde vedalaşayım. Şu karşısı Boztepe arkadaşlar. Ordu Boztepe bilenleriniz vardır. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.